Şair diyor, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifine yakın bir yerde duruyordu diyor. Bir bedevi geldi diyor. Bedevi aynen bu ayeti okudu. Nisa suresi 64. Ondan sonra da bir şiir söyledi. O şiir nerede biliyor musunuz? Kadınlar belki göremezler, erkekler görürler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret ettiğinizde, selam kapısından girdiğinizde birinci kabin boş. Ortadaki kabinde, hani üç tane şey var ya böyle görünüyor. Ortada Allah Resulü'nün kabri şerifi, onun arkasında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, onun arkasında Hazreti Ömer. Hocalarımız bunu size anlatmıştır. Benim burada vurgulayacağım bir nokta var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin olduğu o direklerin şöyle üzerinde, direklerin üzerinde Arapça bir şey yazar. Üçte Hucurat suresinden ayetler yazıyor. Allah'ın Resulü çağırırken seslerinizi yükseltmeyin diye bir ayet var, onu yazıyor. Altında da o direklerde o bedevinin söylediği şiir yazıyor. Ey bedeniyle bu toprakları güzelleştiren Nebi diye. Tekrar ediyorum. İbni Kesir tefsirine girerseniz bunun hem Arapçasını orada görürsünüz hem de Türkçesini görürsünüz. Demek ki buralara gelmek de ayrı bir güzellikmiş değerli kardeşlerim. Yine başka bir ayeti kerime var. Enfal suresi 33 olması lazım yanılmıyorsam. Enfal suresi 33. Sen onların içerisinde iken Habibim, Allah onlara gazap etmeyecek diyor. Sen onların içerisindeyken ve onlar Allah'tan istiğfar dilerken, gezerken salavat-ı şerife getir, estağfurullah de, yüzlerce binlerce de ve bir tenha bir yere git. Sokaklarda gezme, otur mescitte şöyle, Allah aşkına bugüne kadar nasıl geçirdin hayatı? Anneni ne kadar üzdün? Babanı ne kadar üzdün? Eşini ne kadar üzdün? Çocuğuna ne kadar kaba saba davrandın? Değil mi? Yanında çalıştırdığın insana veya çalıştığın insana ne kadar kaba saba davrandın? Onlar için bir estağfurullah de. Ve ne özür dile değerli kardeşlerim. Kardeşler, size bir şey daha söyleyeceğim. Bu da çok önemli. Medine-i Münevvere'ye geldikten sonra buradan dönerken geldiğiniz gibi dönmeyin. Buradan giderken çantanıza olumsuz şeyleri doldurmayın. Şimdi size bir ayet daha söyleyeceğim. Bu da Ali İmran suresi. Özellikle bacılarıma diyorum, bakın Ali İmran, İmran'ın ailesi demiş Cenab-ı Hak. Neden demiş? Meryem anamızı anlatıyor orada.
İmran'ın ailesi. İmran kim? Meryem anamızın babası değil mi? Oralara girmiyorum. Diyor ki ayette Cenab-ı Hak, yarışın. Allah'ın cennetine yarışın. Allah'ın rahmetine yarışın. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhas semavatu vel ard uiddet lil muttaqin. Yarışın diyor. Bak fırsat geçti eline kardeşim. Vallahi geçen otobüste geliyoruz Bursa'dan İstanbul'a giderken. Hanım baktım ki yanda birisi bayanla konuşuyor. Yaşlı bir teyze böyle elinde cağlarla bir şeyler, şişlerle bir şeyler örüyor. Hanıma dedim ki ya o ne diyor teyze? Diyor ki patik örüyorum diyor. Bu patikleri 15 Türk lirasına satıyorum diyor. Kaç günde örüyor, ne kadar örüyor artık yaşlı bir kadın zaten. Dedim ki ihtiyacı varsa yardım edelim. Acaba niye? Ne dedi biliyor musun? Oğlum bu paraları biriktiriyorum ki ben Medine'ye gidem, Mekke'ye gidem. Bak delikanlı gerçekten sen 70 yaşındasın. Allah sana ne fırsat vermiş biliyor musun? Sen, öteki adam 70 yaşında böyle örüyor. Sen 20 yaşındasın, 18 yaşındasın. Gelmişsin buraya. Kaçırma bu fırsatı. Geçen de hacda buradaydık. Malatyalı bir amca diyor ki bizim gençlere, Milli Görüş'ün gençlerine. Oğlum ne şanslısınız diyor ya. Ulan benim torunumun yaşındasın diyor. Sen buraya gelmişsin. Dedim amca dur. Sen Malatya'da 5 vakit ezan sesi duyuyorsun. Bunlar Belçika'da ezan sesi duymuyorlar. Bunlar Avusturya'da ezan sesi duymuyorlar. Fransa'da ezan sesi duymuyorlar. Bunlar orada kıblesini unutmamışlar. Mescidini unutmamışlar. Camisini unutmamışlar. Tesettürünü unutmamışlar. Allah emekleri zayi etmez. Allah ödüllendiriyor. Vallahi sizi ödüllendiriyor Allah. O teşkilatlara üye oluyorsunuz. O teşkilatlarda koşturuyorsunuz. Arabanızla, canınızla. Pazar günü çocuğunuzun elinden tutup götürüyorsunuz. Allah şahit, belki mahşer günü bu devrin sahabeleri olarak Allah'ın huzuruna çıkarsınız.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.